Dolandırıcılar bu kez gözlerini Instagram kullanıcılarına dikti.
Özellikle topluma mal olmuş ünlü kişiler, sanatçılar ve medya mensuplarının hesapları ele geçirilmeye çalışılıyor. Sizinle ilgili bir şikayet gördüm. Bir magazin sitesinde ifşa fotoğraflarınız var gibi çok farklı yalanlarla sizleri kandırmakta.
Maalesef ki ben de dolandırıcıların ağına düştüm. Ortak arkadaşlarımızın olduğu bir kullanıcı tarafından şahsıma mesaj gönderildi. O mesajda da iddiaya göre kadınlara ahlaksız mesaj attığıma yönelik ifadeler yer alıyordu. Linke tıkladığım anda hesabım dolandırıcının eline geçti.
Kullanıcı adı bilgilerini ve şifreleri girdikten sonra siber hırsızlar bu bilgilerinizi ele geçirmekte.
Önce bir kişinin hesabı ele geçiriliyor, ardından da bu hesaptan sahte banka dekontuyla yatırım yaptım, para kazandım paylaşımı yapılıyor.
Son dönemlerde özellikle bu dolandırıcılık çok ciddi anlamda artmaya başladı.
Ele geçirilen hesabı takip edenleri de ağlarına düşürmek için mesaj gönderiliyor.
Bir şikayet sitesinde sizin işte birini taciz ettiğinize dair ya da bir hırsızlık yaptığınıza dair iddia eden mesajlar, görseller paylaşıyorlar. Ve daha sonra bu mesajların kaldırılması için sizin başvuru yapmanız gerektiği ifade ediliyor. Kullanıcı adınız ve şifrenizi girdikten sonra siber hırsızlar aynı yöntemle bilgilerinizi ele geçiriyor. Hikayelerinizde işte yatırım dolandırıcılığı mesajları paylaşarak aslında diğer arkadaşlarınızı mağdur etmeye çalışıyorlar.
Bununla da yetinmeyen dolandırıcılar hesabı gerçek sahibine geri vermek için para pazarlığı yapıyorlar.
Hesabı erişimini, kontrolünü kaybettim seçeneğine tıklayıp buradan var olan adımları takip etmek gerekir. Kimlik bilgileriniz istenecek. Daha sonra fotoğraflarınızla birlikte elinizde kimlik tuttuğunuz bir fotoğraf istenecek. Hesabı kurtarabilme yolu budur. Hiçbir şekilde para karşılığı hesabınızı kurtaracağım, şu linke tıklayın, şuraya bilgilerinizi girin, bana bilgilerinizi gönderin, kimlik bilgilerini gönderin diyen siber hırsızlara asla kanmamalıyız.
Sosyal medya hesaplarının ele geçirilmesini önlemek için iki faktörlü kimlik doğrulama yönteminin kullanılması, güvenmediğimiz linklere tıklanmaması gerekiyor.
Arkadaşınız bile olsa böyle bir link gönderse, işte şuna tıkla, şuna destek ol, işte seninle ilgili şöyle bir mesaj göndermişler gibi yalanlara kanmamalıyız, inanmamalıyız ve tabii ki çift faktörlü doğrulama kullanmak mühim. Çünkü siber hırsızların eline şifreniz geçse bile telefonunuza gelen o çift faktörlü doğrulama kodunu girmediği müddetçe hiçbir şekilde hesabınıza erişimi sağlamayacaktır.